Any way I want. Red light, yellow light, green light.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. 1 vs 1 atacağım. İlk videoda da Emir'i konuk edeyim istedim. Emir'le vs atalım istedim. Emir hoş geldin.
Hoş bulduk Yalçın.
Zaten Emir'i de tanıyorsunuzdur arkadaşlar. Kendisinin YouTube kanalı var. Emir şu an kaç abonesin YouTube'da?
20.400 veya 20.300'lerdeydim en son.
20.000. Biliyorsunuz Emir Fanny oynuyor arkadaşlar. Burada Fanny gelirse zaten canımı okuyacağını düşünüyorum ve ben nefret ediyorum Fanny'den gerçekten. Emir nasıl yapalım? Bir iddia falan koyalım mı? Bir şey olsun mu VS'de?
Ya bence kuru kuru vs atmayalım. Bir iddia olsun. Ne olsun?
Tamam.
Ne düşünüyorsun?
Kostüm falan verebiliriz diyorum hani izleyenlere.
O zaman bence kaybeden izleyicilere, hani izleyiciler de kazansın bir yandan.
Aynen.
İzleyicilere 3 tane kostüm verelim kaybeden.
Yani yorum yapanlara, yorum yapıp istediği kostümü yazanlara 3 kişiye kostüm vereceğiz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Eğer ben kazanırsam Emir veriyor.
Ben de.
Benim kendi takipçilerime yorumlarda yazanlara Emir veriyor. Yani siz her türlü <laughs> kazanıyorsunuz arkadaşlar. O garanti yani. Şu an biz her türlü kaybediyoruz zaten.
<laughs>
Eğer Emir kazanırsa da ben takipçilerime 3 tane kostüm veriyorum arkadaşlar. Kulüp modunda rastgele yapacağız. 3'te mi bitsin? Kaçta bitsin Emir?
3 olan kazansın kanka bence.
Tamam, 3 olan kazansın o zaman. İşte zaten kuralları biliyorsunuzdur arkadaşlar. Emir de biliyor. Kuleyi alan kazanıyor. Ormanları almak falan var. Serbest. Tamamen şans diyebiliriz ya buradaki kulüp modundaki VS'ler için zaten. O zaman başlatıyorum.
Tabii. Şampiyonlar rastgele.
Hadi bakalım. Ne geldi acaba? Yani benim idare eder gibi.
Ben biraz <laughs> zorlanacağım gibi.
<laughs> Ciddi misin? Tank mı geldi?
Çok hem tank hem support geldi.
Tank hero'lar mı geldi? Hem tank hem support.
Hı hı.
Bana da büyücü geldi diyelim. Bir ADC geldi, bir de büyücü geldi. Ama kesinlikle bunu almalıyım ya. Hani seçtiysen istersen şey yaparız ama.
Gökyüzü anlatır her şeyi geceleri.
Ben zar attım kanka ve
Ciddi misin? Ne geldi?
seçtim. Ben Balmont aldım.
Sen Balmont, ben de Esmeralda. Oo, bir şey diyeyim mi? İkisi de birbirine harbiden güzel kapışma.
Güzel kapışma olur.
Yani ikisi de birbirine counterlıyor gibi sen bence.
Bende bir de Kaja vardı. Kaja almak istemedim.
O Kaja da gidermiş aslında.
Yok be. Çabuk dayak yerdi bence Kaja.
Tabii range'ini düşürdüler ya Kaja'nın. O Kan Festivali girmişsin. Sen bayağı can çekeceksin. Şu Balmond'un çektiği canı zaten kimse çekemiyor.
<laughs> Evet.
Yalnız Emir yeni telefon aldın sanırım. Öyle diyordun. Hıza bakar mısın oyuna girme hızına?
Evet. Bayağı sendeki de bendeki de bayağı hızlı giriyoruz bu arada. Normalde dakikalar boyu beklerdik bu ekranda.
Aynen.
Tabii yapabilirsin.
Hadi bakalım. Ya ben sana agresif oynayacağımı düşünüyorum ya. Hani Esmer'le çünkü pasif kalırsam zaten kazanma şansım az.
Ben de agresif oynamayı düşünüyorum aslında.
Benden sır saklayamazsın.
Evet, ikimiz de öyle. İkimizin de agresif yapması lazım bu maç.
Bakalım benim kalkan emiyor mu seni? Sana şey yapıyor mu? Yapıyormuş. Bir double daha.
Yapıyor. Bayağı yapıyor. Ben onu fark ettim.
Şu an senden bayağı kalkan çektim bu arada. Oh güzel.
Güzel kapışma oldu. İkimizin de canı aynı sayılır.
Ormandan iyi topluyorsun ama ha. Senden yiyeceğim hasarı engellemek için ben şey basıyorum.
Evet.
Q basıyorum.
Mantıklı hareket. Ben sana yaklaşamıyorum da ya.
Kalkanım var ya. Da minyonlarda vurabiliyorsun işte de. Yok ya, benimki daha güçlü galiba.
Takas deniyoruz şu an.
Aynen. Ultin var. Ultin olduğunu biliyordum.
Ah be!
<laughs> Ultin olduğunu biliyordum.
Tutsaydı sıçrayı unuttum ya. Neyse güzel dürttüm.
Ah be, onu alamadım ya, öldüm ha, kesin öldüm. Aga be. <laughs> 1-0.
Güzeldi ya bence. İki takım, iki taraf da agresif oynadı.
Aynen, güzel VS'ydi. Ya o middeki takasta ben üstün çıkamadım. O kötü oldu.
Orada şey oldu. Ben minyonlardan can çaldım ya. Senin vurduğun hasar minyondan geri geldi.
Hı hı. Aynen. Ya minyonlardan çok fazla can çaldın ya orada.
Amblemin üstünlüğü var.
Ben minyonlar varken girmemeliydim sana.
Evet.
Hadi bakalım, durum 1-0.
Bir de benim amblem kan festivaliydi ya.
Aynen. Hadi bakayım, durum 1-0. Şöyle çekeyim seni hemen. 1-0'dan döndürüyor muyuz acaba? Hadi bakalım.
Comeback gelecek mi? Ah be.
Ha, işte.
Lan gitti ya.
Benim hero'lar.
<laughs> Bu sefer gitti kanka.
Ciddi misin? Çok mu kötü? Çok mu kötü?
Çok baya
Aşırı mı kötü?
baya baya kötü ya.
Hmm.
Neyse şununla bir şey deneyeceğim artık ya.
Ben de şununla bir şeyler yapabilirim ya da bununla. Bu daha mantıklı ya. Kesinlikle bu daha mantıklı.
Listen to the sound.
Normalde bunu almam. Diğerini alırım. Yani normal evet seçtim.
Seçtin mi? Seçtiysen söylerim.
Aurora aldım. Ama siper mifel değiştirme ha.
Ben Lesley'i aldım ya.
<laughs> Lesley mi aldın?
Yo yo. Hiç ellemedim amblemi.
İyi, Lesley iyi bence.
Lesley'i aldım.
Lesley iyi bence bu arada. Sen niye Lesley şey yapıyorsun ki?
Bana ne geldi biliyor musun? Digi ile Lesley geldi.
Ne geldi? Ya Digi neyse de Lesley iyi bence bu arada.
Digi ne abi? Yok, direkt tek yiyeceğim gibime geliyor ya.
Tabii Aurora tutarsa tek. Ya ben bu kadar oyuna hızlı girmeye alışkın değilim Emir. Bu ne?
Ben de <laughs> ne oluyor böyle direkt başlıyoruz.
Hadi bakalım.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bu bence kulüp modunda hızlı minyon ittirebilen kahraman çok avantajlı oluyor ya.
Bir de rakibi dürten işte range'ler, büyücü falan.
Evet.
Seninki de iyi o yüzden bence. Range'i çok yüksek.
Ya dürteceğim ama hani minyon ittiremeyeceğim en azından.
Güzel.
Güzel range.
Alev atışı hakkında ne düşünüyorsun?
İyiydi. Onun dayağını yedik.
Bu çarpması lazım.
Güzel vuruyor bir de hasarı fazla.
Güzel düşündüm bu arada. Onu yememeliydim işte.
Small,
Onu nasıl yedim?
Güzel. Bayağı vurdum.
clean and bright.
4 olmam lazım.
Sen çok geç 4 oldun bu arada.
Hı hı.
Stronger than yesterday.
Orman alıyorsun şu an.
Aldım bile, geç kaldım. Ah be. Sıçratacaktım, atma gereği duymadım.
Ya senin ultin çok canımı yakacak ya.
Doesn't fear.
Biraz zorlayabilir. Ben kuleye fokus atmayı da düşünüyorum ya minyonları ittirip.
Come with the wind.
Ama senin ultine yakalanırsam bence direkt ölürüm.
Benim ulti zaten tek atıyor ya şeylere, minyonlara.
Want some ice?
Yaklaşamıyorum korkudan ya.
Ben bu minyonlara vurmalıydım ya. O yüzden stack'imi bozdum.
En pasif Lesley oyuncusu falan oldum herhalde.
Ama şu an Aurora'ya karşı normal ya. Bence.
Vurdum da işlemiyor gibi hissediyorum ya. Çok az vuruyor.
Sürpriz.
Ölmeyeyim lütfen. Hayır ya.
<laughs> Fıçı kombosu denemiştim Emir. Ama güzel sürprizdi değil mi?
Güzel oldu ama güzel. Evet.
Hadi bakayım.
Ben sıçra atacaktım. Sıçrayı bile atamadım.
Bir bir. Ya Aurora zaten sen girerken söyledin. Ya bu hero'yu alma nedenim zaten tek atmaya çalışmaktı. Ki karşıma da ADC gelince <laughs> ADC gelince güzel oldu.
Bana gelen şampiyonlar çok kötüydü ya. Ligi ne abi?
<laughs> ADC gelince güzel oldu ya.
Evet.
Agis var mıydı sende orada?
Aegis yoktu. 10 saniyesi falan vardı.
Agis olsa ölmezdim bence.
Aegis basıp sıçra atardım da Aegis yok.
Aynen. Gel bakalım. Evet, 1-1 oldu Emir.
1-1 devam.
O kostümleri sen ödeyeceksin Emir.
<laughs> Bakalım. Canımız sağ olsun da ödemek istemiyorum ya.
Abi sana ne geldi? Nasıl yani?
Bana çok güzel iki tane şampiyon.
Yok şey olarak söyle ama. Rol olarak söyle. Bana bir büyücü bir tane savaşçı.
Bir tane büyücü, bir tane nişancı geldi.
Hmm. Nişancı güzel o zaman sendeki öyle dediğine göre.
Ama bendeki nişancı da nişancı yani böyle metanın babası.
Allah Allah. YSS geldi o zaman sana.
Bilmiyorum.
Doğru mu?
Öyle
Bilmiyorum diyorsa kesin YSS.
metada bir şampiyonlardan geldi.
Sana şu an kesin YSS geldi.
Son gülen kim olacak?
Kesinlikle YSS geldi sana. Eminim ya.
<laughs>
Ben yine bunu alacağım.
Çok güçlü bir abimiz kendisi.
Hadi bakalım. Benimki de güçlü aslında biliyor musun birebir de. Aşırı güçlü hatta.
Bakayım ne gelmiş.
Oo.
Oho, güzel.
<laughs> Yalnız yine VS tatlı olacak ha. Ciddi söylüyorum bak bu VS'lerin.
2-1 büyücü nişancı yapıyoruz.
Bu arada harbiden bak bu VS'leri kimin kazanacağı da harbiden belli olmayan şeyler.
Evet. En ufak hataya bakıyor böyle.
Evet.
Ucundan hata oldu mu gidiyor.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Aynen.
Smash them!
Kısa sürüyor o yüzden zaten evet. Bir büyücü bir nişancı olduğu için hep.
All troops deployed!
Evet.
Tank mank gelmedi daha hiç.
Daha kazanmamız gereken bir oyun.
Seni uzaklaştırmaya çalışıyorum.
Güzel takastı bence.
İyi takasladık da alev atışını ben çok anlamsız attım sana. Oo abi şu ulti can yakıyor işte.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Bu ulti var ya bu ulti. Bu ulti çok can yakıyor Emir.
Evet. Bayağı vuruyor ya. Çok buffladılar onu.
Orada sana vurmam çok iyi oldu bu arada. W'nu gördüm. Ha, ormana giriyoruz.
<laughs> Son gülen kim olacak görelim.
4 olabilecek miyim acaba ben bu oyunda? Oldum.
Bilmem.
Oldum.
Çok geç. İki maçtır çok geç oluyorsun ama sonradan iyi topluyorsun.
Minyonlar için işte. Minyonları şey yapamadığım için. Bilerek yaptım bunu şu an.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Of, onu çok kötü yedim.
Bende kaldı.
Daha kazanmamız gereken bir oyun.
Aynen. Ulti attığımda bitecek olay ya. Ulti minyonları atmak zorundayım.
YSS'nin hem uzaktan hem yakından vurma olayı çok iyi yani.
Can çekmek için yaptım. Evet. W'su çok kötü ya. W'ye baksana abi.
<laughs> Son gülen kim olacak görelim.
Oo güzel doşladın.
Güzeldi.
Güzel doşladın. Bayağı güzel doşladın.
Daha kazanmamız gereken bir oyun.
Ah kuleden hasar yedim. Güzel sıçrama harcadım.
Ultim olsaydı ölmüştüm biliyorsun değil mi?
Evet. Bende de ama Aegis vardı. Kullanmadım.
O zaman ölmemiştim.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Ah be!
Oo, abi YSS harbiden buranın bence kralı ya. Hop! Ah be! Onu alsaydım var ya. Yok ya öldüm, garanti öldüm şu an.
<laughs> Son gülen kim olacak?
Ne yaptın Emir?
Öldüm. Güzel oynadım orada.
<laughs>
Bir akıl oyunu yapmaya çalıştım ama.
Abi çıldırıyorum ya. Hadi bakayım 2-1. Abi YSS çok ya, o Q'yu doşladın ya, orada bittim ya. W doşladın ya. O çok iyiydi.
Güzel maçtı. Bu da eğlenceliydi az önceki gibi ya. Ben hoşuma gitti benim zevkli maçlar.
Aşırı iyiydi. Da oyun dondu. Ne oldu oyuna? Hah geldi. Bakalım 2-2 yapabilecek miyim?
2-1.
Bir kere ADC bana gelmeli artık.
<laughs> Şans ya.
Bir de ben YSS'de globalim biliyor musun?
Burası kanka.
Şu an YSS'de globalim bir de yani. Benim hero'mla beni yendin ya.
Harbi mi?
Evet.
<laughs>
Gelsene, neredesin? Bakta kalmış.
Ama kanka tamam. Davet gel bu oyundan çıkıp gireyim mi?
Aha. Bakta kalmış.
Kapatıyorum oyunu. Bir de şöyle bir şey var. Tamamıyla şansa bağlı burada kazanıp kaybetmek ya. Hani oyunculuk da bir yere kadar bence.
Ya oyunculuk bir yere kadar da oyunculuk da tabii etkiliyor biraz. Gel.
Davet gelmedi bana yine.
Allah Allah.
Hı, şimdi geldi.
Dur bu sefer ben sağ tarafa geçeceğim Emir.
Tamam.
Hadi totem yapacağım.
Dur. Ah <laughs> geçemedim senin karşına.
Ne oldu? Bir şey olmaz.
Tamam tamam.
E işte benimki şu an iyi gibi.
O bana çok iyi geldi.
Seninki? Nasıl bu kadar iyi geliyor sana bütün eller ya?
Bayağı iyi. <laughs> Bayağı iyi şu an.
Ne yaptın ya sen?
İkisi de çok iyi.
Çok mu iyi ikisi de?
Kararsız kaldım.
Aşırı mı iyi?
Bayağı hani tam böyle birebir şampiyon ya.
Allah Allah. Büyücü mü şey mi? Nişancı mı?
Biri büyücü, biri savaşçı.
Biri büyücü, biri savaşçı.
Hı hı. İkisi de birbirinden iyi ya.
Abi garantiye mi alsam yoksa riske mi alsam diye düşünüyorum. Riske alacağım ya. Normalde garantiye alabilirdim biliyor musun? Ama riske aldım şu an.
Risk her zaman iyidir.
Ya bir güçlü bir kahraman var çünkü ama riske alınması gerekiyor. Sana geldi bu kahraman önceden. Ve bu kahramanla kazandın sen.
Bakalım ne oldu. Kazandım mı?
Evet. Balmond. Zaten iki kahramanla kazandın Emir. Biri YSS, biri Balmond.
Ah, şu an bende şey vardı.
Oo, beni counterladın şu an.
Bende ne vardı bir de biliyor musun?
Ne vardı?
Odette vardı.
Uf, keşke Odette alsaydın. Counterlandım şu an. W'mu bozuyor ya senin W.
Evet.
Balmond'un karşısına tek gelmesinden tek uyuz olduğum kahraman Javit'tir bu arada.
Evet. Balmond çok bozuyor Janvit Balmond'u ya.
Aşırı. Kesin beni görüyorsun şu an. Sol çalıdaydın. Dediğim gibi bozuyor ama ben 4 oldum, farkında mısın?
Bayağı hızlı oldum. Ben de oldum gerçi ama.
Ben şeyi kestim, ormanı kestim bir tane.
Ben de kestim. Güzel. Balmond'un güzel tarafı hızlı minyon ittiriyor. Çok hızlı sıkıyor.
Hızlı ittiriyor bir de felaket şey çekiyor ya, can çekiyor yani. Da seninki de işte beni bozuyor. Sıkıntı orada işte. <laughs> W kötü attın ama.
İkidir atamıyorum ya. <laughs> Bayağıdır da oynamıyorum.
Tilt edeceğim seni, tilt. Öyle kazanacağım. Başka türlü kazanamam.
<laughs>
Yanına yani normalde yanına gidip vurmak istiyorum ama W'm var, anladın mı?
Evet.
Bak bozuyorsun beni yine. Bozduktan sonra da Q'la beni kesebilme şansın var, anladın mı?
Bayağı
Çok o açıdan kötü yani ama benim de ormanları alma şansım var.
aslında evet.
Bak şimdi orada bir fight yaparız. Oo. Güzel bozdun ha. Şöyle minyonlardan can çekeceğim.
Bayağı buldum.
İyi bozdun. W'un var ya, bir şey yapamam ki.
<laughs> Canımı fullledim, farkında mısın?
Milyonlara vuruyorsun ya normal. Zor bir vs olacak bakalım. Büyük ihtimal kuleden bitecek oyun ama
Evet. Düşün, o kadar hata yapmama rağmen canımı fullleyebildim.
evet, birbirimizi öldüremeyeceğiz gibi.
Aha, W'nu attın. Emir. İlk kez sana vurma fırsatı buldum. W'nin olmadığı için. Ormanı alıyorsun yine.
Sen de ormandasın büyük ihtimalle.
Hı hı. W'nu atmadığın sürece ben bir şey yapamam.
Canım ya.
Ha, şu an attın, güzel. Oh temiz.
Bayağı vuruyor bu arada.
<laughs> Vuruyor vuruyor. Esmeralda VS'sini hatırlasana.
Çok çok vuruyor ben. Evet şimdi fark ettim onu vuruyor bayağı.
Bunu bilerek yaptım bu arada. Bunu da bilerek yapıyorum.
Değerdi bence. <laughs> Dürtmeye de değerdi bence. Güzel yine sıçramayalım.
Güzel. Güzel. Ama şöyle bir şansım var şimdi benim. Can çekeceğim full. Hayır ya. Onu vermemem lazım sana. Seninki de işte ormanları seyir alıyor. Sıkıntı orada, anladın mı?
Tek atıyor işte evet. İkimiz de seri alıyoruz ormanları.
Aynen.
Ne olacak oyun? Bu oyun bayağı uzayacak gibi.
Çok garip bir vs oldu ya bu.
Evet.
Atarsın diye çıktım ha.
Bilerek kullandım ben de seni uzaklaştırmak için.
Ben bir taktik deneyeceğim. Bunu da en son sana söyleyeceğim vs bitince ne yaptığımı.
<laughs> Tamam.
Şu an mesela istediğim şeyi yapıyorsun. Şu an söyleyeyim, 15 oldun ya Emir, bilerek yaptım seni 15.
Can yenilenmesin diye.
Benim aynen can olayını şu an mesela sana takasa gireceğim bir tane.
Hı. Mantıklı da.
Aynen. Canım zaten şimdi benim 15'te de fullenecek.
Orman evet de orman hızlı kesiyorum zaten. Hani o yüzden canla pek sıkıntım yok.
Öyle de bir şey var, doğru. Abi sen ormana daha seri kesiyorsun. Hani bizim anca VS'miz nasıl biter?
Ya direkt
Birimiz birimizi basması lazım yani ormanda. Ben şimdi kule altına da giremiyorum. Sen yapacağın şeyi biliyorum senin. Beni W'la kule altına atacaksın.
ben kuleye vereceğim. Benim amacım zaten senin şu an kuleni düşürmek. Biraz da vurdurttum kuleye. Ya başka türlü olmayacak zaten.
Ama şu an iyi. Şu an iyi oldu bak.
Oha çok vurdu.
<laughs> Çok vurdum ya.
Bayağı. Ben sıçra vardı.
W'nu W'nu dodge'ladım ya. Ben var ya ne yaparsam hep fıçıyla oynuyorum ya. <laughs> Fıçı beni kurtarıyor sadece.
Güzeldi ama. Dur şurada.
<laughs> Serbest.
2-2 mi oldu?
Aynen 2-2 oldu.
Güzel sona kaldık. Güzel oldu.
Harbiden sona kaldık şu an ve arkadaşlar herhangi bir kurgu yok. İnanın kurgu falan yok yani VS'lerde.
Şans.
Tamamen hani ciddi ciddi oynuyoruz ikimiz de. Gördünüz zaten.
Vallahi 2-2 olmasını hiç düşünmüyordum Emir bu arada. Hani
Ben de diyordum biri 3-1 ya da bilmem bir şey abi.
biri bayağı bir şanslı devam eder diyordum ama VS'ler çok adil oldu ya.
Abi <laughs> yalnız ben izlesem başkasının VS'sini 2-2'ye kesin kurgu derim abi.
Aşırı.
Şansa bakar mısın?
Aynen. Aynen ben de öyle derim. Emir yine bakta kaldım bu arada.
Dur çıkıp giriyorum hemen.
Videonun da hiçbirini kesmiyorum ki arkadaşlar, doğal olsun diye. Hiçbir yerini kesmiyorum hani. Emir'in çıkıp girmelerini bile kesmiyorum şu an.
Giriyorum tekrar.
Tamam.
Girdim.
Oyun bug dolu ya.
Evet maalesef. Sen karşıya mı geçtin?
Dur ben sağa geçeceğim yine. Evet. <laughs> Totem yapıyorum.
Tamam. <laughs> Orası da.
<laughs> Totem yapıyorum. Hadi bakalım. O kostümleri kim atacak şimdi belli olacak.
Aa, yapma be.
Abi bu ne?
Abi.
Benimkiler çok... Ama sen zar atmıştın değil mi? Ben de bir zar şansımı kullanacağım.
Ah öldüm.
<laughs> Sen ciddi misin?
Bu ne abi?
Çok mu kötü?
Ya bir şey demek istemiyorum. İkisi de sezon 1'den kalma şampiyon.
Abi ama birisi eğer Nana'ysa Nana sıkıntı ya.
Neyse bir tane
Nana varsa.
yok be. Ya almadığım şampiyon Mia'yı da almadım şampiyon.
Nana var mı elinde?
Mia'yı almadım.
Ben zar bassam mı diyorum. Ama zar bassam hangisine basarım?
Ya basabilirsin, ben bir tane bastım.
Ben şuna zar basacağım. Oy!
Yapma. Yapma.
Oy! Acaba kan mı girsem? Kan gireceğim abi. <laughs>
Yapma.
Abi bir şey diyeceğim.
2-2'den sonra kaybet.
Çok Musab Sancaktar is online desem.
Ne geldi abi? Aldous falan mı geldi?
Kanka Musab Sancaktar is online diyorum ya.
<laughs> Alfa. Bende de Alucard var. Yine savaşçı savaşçı gelmiş.
Ama bir şey diyeyim mi? Hiçbir şansın yok ya. Var mı şansın?
Oğlum can çalmam var benim ultiyle belki. Belki. İkimiz de zaten savaş.
Ya bende de can çalma girdim ben özellikle. %6 girsem belki alırdım bu VS'yi.
Ama benim pasifim can çalma kanka direkt.
Ya benim de can çalıyorum kanka. Ben WQ benim felaket can çalıyor. Bilmiyor musun bunu? Felaket can çalıyorum. Bak şimdi kim daha çok can çalacak.
O ne abi öldük.
Ah be, o ormanı alamasam var ya çok öne geçecektim. Ama şu an yine çok öne geçtim çünkü ultim var Emir.
Ya keşke maç başı takasa girmeseydim ya.
Aynen.
Öldüm ki. Bir şey kalmadı. Bu ne abi?
Kanka çok çok zar attım.
Sen niye zar atıyorsun ki?
Sen de attın. İlk VS sen de zar attın.
<laughs> Bu evet.
Ama var ya bak Hylos'la Rafael gelmişti. Çok kararsız kalmıştım. Hani hangisine şey yapayım falan diye.
Hylos
Hylos da çünkü güçlü.
Hylos'u kesemezdim bu arada.
Rafael'i ama Hylos'a attım biliyor musun zarı? Rafael'in de ben çok güveniyorum. Rafael'i çok seviyorum. O yüzden. Emir ne oldu? Bir kule altı. <laughs>
Bekleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Ultimi yeni açıyorum. 7 level olacaksın insaf ya.
Aynen. Ben o ormanı aldırtmamak istiyordum sana da onu alabildin Q şeyin sayesinde. Son anda. Bu minyonlarla gelsen bitiririm ben bence bu arada. Ama sen ne can çekeceksin biliyor musun bu minyonlardan?
Evet.
Farkındasın değil mi?
Canım fullendi.
Çok kötü attım ya şeyi. Minyonlarımın arasında savaşıyorsun şu an bilerek canını fulllemek için.
Biraz mantıklı oynamış gibime geldim ama.
Evet, minyonların arasında savaşman çok mantıklıydı. Yine aynısını yapıyorsun. Keseceğim. Lan atamadım infazı. <laughs>
Be. Ya alırdım onu ulti at.
Ama başka bir şansın yoktu biliyor musun? O ormanı almaktan başka bir şansın olmadığını biliyordun.
Ya uzatsaydım da zaten böyle olacaktı ya. Takasla kazanamadığım sürece zaten böyle devam ederdim.
Aynen. Aynen.
Güzeldi, ben eğlendim.
Şimdi kaç kaç oldu? 2-1'den 3-2 mi yendim?
3-2 oldu.
<laughs> Comeback bahsediyorduk ya, comeback yapacağım falan diye.
Comeback.
Harbiden <laughs> yaptım galiba. Ama Hero ya gerçekten hani çok şanslıydım ya. Hero olarak hani bir Balmont bir Alpa.
Tabii
Sana da Balmont geldi mesela.
ilk iki sayıda da ben şanslıydım işte.
Yani aynen.
Tamamıyla şansa bakıyor ya.
Güzeldi. Ben bayağı eğlendim Emir.
Bana Mia Alucard geldi abi. Geçen maçta Digi Migi falan gelmişti.
Hmm.
Ama zevkli maçlardı.
Bence bu serinin devamını senin kanalda alırız yani. Bir vs atarız seninle senin kanalda.
Olur. Bir rövanşını atarız.
Aynen, rövanş yaparız. O zaman Emir, altına yazacaklar.
Olur.
İstedikleri 269 elmas kostümü, ismini, oyun nickini ve ID'lerini yazacaklar.
Oyundaki ID'lerini.
Sen de 3 tane seçeceksin ve kostüm açacaksın değil mi?
Yapacak bir şey yok artık. Olan 3 tane kostüm olsun.
<laughs> Hayırlı olsun de bari de.
Canımız sağ olsun. İzleyiciler de kazansın.
Aynen. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Emir'in de kanalı açıklama kısmında var. Oraya da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın aşağıda.